Herkese selam. Son zamanlarda gerilen ilişkileriyle yeni bir bunalımın eşiğine gelen Türkiye ve Yunanistan'ı konuşmak istiyorum. Türkiye ile Yunanistan aralarında geçmişte savaşlar da yaşamış ancak uzun yıllardır barış içinde olan iki komşu ülke. Özellikle iki bin yirmiden bu zamana kadar zaman zaman artışa geçen gerilimli ilişkileri iki ülkenin savaş uçakları arasında Ege ve Doğu Akdeniz'de geçen hafta yaşanan olaylar nedeniyle yeni bir boyut kazandı. Elimizde şimdi S dört yüz krizinden farklı olarak yeni bir olgu var: S üç yüz krizi. Türkiye, Yunanistan'ı Girit'te konuşlu S üç yüz hava savunma sistemlerini kullanarak F on altı uçaklarını taciz etmekle suçluyor. Yunanistan iddiaları reddederken Türk uçaklarının bildirim yapmadıklarını ve hava sahasını ihlal ettiği suçlamasını yapıyor. Türkiye Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarının son dönemde basına yaptığı açıklamaları da iki ülke arasında gerilimin daha da tehlikeli bir düzeye ulaştığını gösterdi. Türk F on altıların yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört Ağustos günlerinde Ege ve Doğu Akdeniz'de NATO misyonları kapsamında görev uçuşu gerçekleştirirken radar kilitlemesi yoluyla taciz ettiklerini bildirdi. yirmi iki ve yirmi dört Ağustos'ta yaşanan olaylarda Amerikan savaş uçakları ve diğer NATO uçaklarına eskort uçuşuyla destek veren Türk savaş uçaklarının Yunan Hava Kuvvetleri tarafından radar kilitleme yoluyla tacize uğradıklarını kaydedildi. yirmi üç Ağustos'ta ise Rodos Adası'nın batısında on bin fit irtifada uçuş gerçekleştiren Türk savaş uçaklarının Girit Adası'nda konuşlu yerden havaya füze atma kabiliyeti olan S üç yüz hava savunma sistemlerinin radar kilidi atıldığını Ankara tarafından gündeme taşındı. Yunanistan, Türkiye'nin her üç olayla ilgili yaptığı açıklamaların gerçeği yansıtmadığını, Türk savaş uçaklarının NATO misyonuna katılımına ilişkin bilgilendirme yapmadığını savunuyor. Uçuş bilgilendirme bölgesi hattına giren kimliği belirsiz uçaklara dönük bir eylem gerçekleştiğini kaydediyor Atina. Hatırlarsanız iki bin yirmi yazında Doğu Akdeniz'de egemenlik alanları nedeniyle askeri unsurların da işin içinde olduğu büyük bir gerilimden geçen Türk-Yunan ilişkileri Almanya ve NATO'nun girişimleri sonucunda iki bin yirmi bir başından itibaren yumuşamaya başlamıştı. Türk ve Yunan Dışişleri Bakanlığı'nın karşılıklı ziyaretleri ve ardından Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in on üç Mart iki bin yirmi ikide İstanbul'a gelerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmesi bu yumuşama sürecinin başlamasına ön ayak olmuştu. Ancak Mitsotakis'in Mayıs ayında A B D'ye yaptığı ziyaret sırasında hitap ettiği kongreye Türkiye'nin almak istediği F on altı savaş uçağının satılmaması çağrısını yapması Ankara-Atina arasında yumuşama sürecinin sona erdirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, benim için artık Mitsotakis diye biri yok sözleriyle tepkisini dile getirmiş ve Yunanistan ile iki bin yirmide yapılması planlanan üst düzey işbirliği konsey toplantısında iptal ettiğini kaydetmişti. Buna rağmen iki ülkenin ilişkileri kıta sahanlığı adalarının silahlandırılması ve Kıbrıs mevzularından dolayı zaman zaman geriliyor. E, siyasi boyutta gerilen ilişkiler Ege ve Doğu Akdeniz'e de yansıyor böylelikle. Türkiye, Yunanistan'ın Lozan ve Paris anlaşmalarıyla silahlandırılmış olması gereken adaları silahlandırdığını, Bunun da adalar üzerindeki egemenliğinin tartışmaya açılması anlamına geldiğini kaydediyor haklı olarak. E, Yunanistan ise Türk savaş uçaklarının Yunan adaları üzerinde uçtuğunu ve hava sahasını yüzlerce kez ihlal ettiğini gündeme getirdi. Peki Türkiye-Yunanistan arasında sıcak bir çatışma beklenebilir mi? Bunu cevaplayalım. Her şeyden önce böyle bir savaşı NATO, Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri pek sıcak bakmayacaktır. Ege Denizi'nin Akdeniz ile Karadeniz'in bağlantısını sağlamasından dolayı e, buradaki bir çatışmanın başta Rusya olmak üzere birçok ülkenin de çıkarlarını olumsuz etkileyeceği aşikar. Ancak A B D destekli Yunanistan'ın son zamanlarda yapmış olduğu çıkışları ve hamleleri bu savaşı şu an için olmasa da kaçınılmaz bir hale getiriyor. Batı destekli Yunanistan'ın kışkırtılması sonucu oluşacak bir savaş beklenebilir. Yakın gelecekte kışkırtma politikası hedefine yaklaşacaktır. Yani diğer yandan bu sorunun cevabı evet, bir çatışma yaşanabilir. E zaten yılbaşından bu yana Yunanistan'a ait savaş uçakları Türk hava sahasını iki yüz elli altı defa ihlal etti. Türk jetlerine yönelik de yüz elli sekiz tacizde bulundu. İşte o tacizlerin biri de Ege ve Doğu Akdeniz'de görev uçuşu yapan Türk jetlerine Yunanistan'a ait S üç yüz hava savunma sistemi tarafından radar kilidi atılmasıydı. E peki uluslararası hukuk bunu nasıl cevaplıyor? NATO Anlaşması'nın sekizinci maddesi müttefik ülkeler arasında savunma noktasında işbirliği, dayanışma halinde olmaları görülür. Yani Yunanistan'ın bu tacizi uluslararası hukuk kurallarına da aykırı. Çünkü Türk F on altıları uluslararası hava sahasında görevini icra ediyordu. Yunanistan askeri yetkilileri NATO angajman kurallarına düşmanca hareket olarak nitelendiren söz konusu davranışı tabii ki de inkar etti. Yunan hükümet sözcüsünün provokasyonlar artarsa Türkiye'ye karşı müttefiklerimizi harekete geçirebiliriz söylemi ise arkasındaki Batı desteğine çok güvendiğini ve atıfta bulunduğunu aleni şekilde belirtiyor. Taciz ve kışkırtmalar ile geçen sürede olur da bir savaş yaşanırsa sonucu ne olur dediğimizde elbette böyle bir savaşı Yunanistan kaybeder. Türkiye'nin birden fazla cephede de gerektiğinde savaşabilecek kapasitesi vardır. E, coğrafyasının getirdiği bu zorluk da e, bu sebeple hazırlıklı olmasını sağlayacaktır. Ancak yine de savaş üstünlüğümüzün olmasına rağmen her zaman diplomasiden yana olmamız gerektiğini de e, altını çizmek istiyorum. Yani savaş çırtkanlığından da kaçınmalıyız. Çünkü savaş her zaman son çaredir. Sonuç olarak bu krizle birlikte güncel olarak A B D yapmış olduğu çifte standarda da e, şahit olduk. E, Türkiye'ye Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemini satın aldığı için tepki gösteren Washington yönetimi, Rus S üç yüz füze sistemlerinin Yunanistan'da bulunmasını mesele etmediği mesajını verdi. Yunanistan'la yaşanan S üç yüz krizi sayesinde CAATSA yaptırımlarına da dahil olduğumuz S dört yüz mevzusu ve krizi de umarım böylelikle bitmiş olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese mutlu ve huzurlu günler diliyorum.